Şanlıurfa'da selin yaralarının sarıldığı mahallelerde gece geç saatlerde vatandaşları ziyaret eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, kadınlara mutfak seti hediye etti. Şanlıurfa'da yaşanan sel felaketinin yaraları el birliğiyle sarılmaya devam ediliyor.
İyi misiniz?
Felaketin yaşandığı ilk günden bu yana vatandaşların dertlerine derman olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, vatandaşların sorunlarıyla yakından ilgileniyor.
Hadi bakalım. Var mı emriniz? Bu mutfak takımı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Basın, Yayın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı tarafından oluşturulan iletişim çadırında vatandaşlardan alınan talepler bir bir yerine getiriliyor.
Tamam. Bu mutfak takımı getirdik.
Vatandaşların talepleri doğrultusunda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından mutfak seti dağıtımına başlanıldı.
Bir tane hediye getirdik, mutfak takımı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından evleri temizlenen vatandaşların ihtiyaçları belirlenerek ihtiyaç doğrultusunda yardımlar yapılıyor.
Hadi hayırlı geceler.
Sel felaketinin yaşandığı ilk günden bu yana gece gündüz demeden sahada olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, vatandaşların taleplerini birebir dinleyip çözüme kavuşturuyor.
Ben tanıyorum. Getir bir mutfak takımı. Ver bakalım. Bir mutfak takımı.
Çözüm odaklı çalışmalarla vatandaşların yaralarının sarılmasına öncülük eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, gece geç saatlerde Süleymaniye, Karakoyun, Hızmalı ve Akabe mahallelerinde vatandaşları ziyaret etti.
Kadın Derneği bakalım.